Merhabalar çok sevgili YouTube, çok değerli oyun severler, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Potion Craft oynuyoruz. İksir yapma, büyücü olma simülasyonunda yolumuza tam gaz devam ediyoruz efendim. Buyurun hemen oyunumuza geçelim. Ben müziği bir tık daha arttırayım ya, değil mi? Daha şöyle olsun. Kabul et diyelim. Tamam. Şöyle. Evet. Şimdi bahçeye bir çıkalım. Şunları toplayalım efendim. Nice. Gel bakalım dayı. Kristaller getirdim. Ender pahalı. Alacak mı? <laughs> Bilmem alsam mı? Bunları taşımak zor olmuyor mu? Hayır. Malları göster bakayım. Dayı bunlar çok para ya. Yok sağ ol. Merhaba, senden yardım istemeye geldim. Bizim çocuklarla bir balığı yakalayabileceğim konusunda bahse girdim. Onu yakalayabilirim ama canım da yanacak. Bu balık oltanı elinden alıp götürebilecek ya da insanı suyun dibine çekebilecek güce sahip. Senin iksirlerden biri olmadan başarabileceğimi sanmıyorum. Sana ne versek ki? Yıldırım, ışık, buz, ateş, şifa, öfke. Ben şimdi bilemedim ki sen ne istiyorsun. Böyle bizde güçle alakalı bir şey var mı acaba? Oraya daha gidemedik. O ateş, o öfke, o yıldırım, o zıplama, uyku. Şifayı hazırlayalım bakalım. Şifa versek yer misin? Yemezsin. Sıçrama iksiri desek.
Acaba onunla alakalı bir şey olabilir mi? Şu rüzgar çiçeğini ez bakayım. Oraya bir gidelim artık. Yapacak bir şey yok. Heh, güzelce ez baba. At bunu. Karıştır bakayım. Sonra beni yan tarafa kim götürür? Su çiçeği var. Yok. Gitti bir su çiçeği. Çiçeği. Rüzgarla şuraya kadar getirip oradan su çiçeği yapsak. Bir tık daha, bir tık daha, bir tık daha, hafif daha. At bunu, karıştır. Sonra su çiçeğiyle oraya kadar götür bakalım ne olacak. Bir tık aşağıda bıraksak olurmuş. Ver küsküyü bakayım. Zayıf mana iksiri. Dayı bu yararmış, ne yaramaz. O zaman güle güle, yapacak bir şeyim yok. Dostlarım öldüren haydutu buldum. Vücudu kocaman ve tepeden tırnağa bir kılıcın değmeyeceği bir zırh ile kaplı ama kılıca ihtiyacım yok. Okumu zehre daldıracağım ve onu siperliğinden vuracağım. Ölüm yavaş ve acılı olacak. Sen benden zehir istiyorsun. Al bakalım. Gel bir pazarlık edelim seninle. Güzel dostum. Ver bakayım 21. Hadi güle güle. Elma ağaçlarım bu yıl çok az elma verdi. Şimdi pazarda ne satacağım ben? Ağaçların daha fazla elma vermesini sağlayacak bir iksir var mı? Şu değil miydi o? Galiba oydu. Şöyle bir aşağı... Tamam ya, tereyağıyla gideceğiz. Yapacak bir şey yok. İn karşım aşağı. Sonra bir yana git.
Heh. Ondan sonra hemen akabinde seni böyle aşağı indirecek bir şeyler lazım değil mi? Gitti tereyağlar. Bas abi. Dur. Şunu at. Şundan bir tane daha al. Evet. Gel bakalım şöyle. Heh. Şimdi bir tık daha aşağı gitmek lazım sanki ya. Su dökersek. Abi hep de yukarıya çıkıyor su dökünce ya. Bir kere de aşağı in be kardeşim. Bak ya. Bu sefer de çok oldu görüyor musun? Az daha dök su. Dök. Heh, şimdi at alev çiçeğini. Hanımefendi bundan istiyor galiba. Yani inşallah budur. Ver küsküyü. Hızlı büyüme iksiri. Tamam abi. Şimdi geç yan tarafa. Hanımefendiye bir takdim edelim onu. Ne? Ablacığım ne istiyor olabilirsin ki? Yani. O öfke iksiri, o yıldırım, o zıplama, sıçrama, zayıf mana, dondurma, ateş vesaire. Geç, yapacak bir şey yok. Gel bakalım abla, mallara bir bakalım. Bundan al ya, 5 tane al. Terera en sevdiğim. Al onu da bundan al. Su çiçeğimiz ne durumda? 10 tane var. 28 mi?
Alma daha su çiçeğini. Rüzgar çiçeği al. 5 tane. Şimdi gel pazarlık edelim seninle. Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ver bakayım. Bayağı karlı bir anlaşma yaptık. Neden her zaman farklı bitkiler satıyorsun? Güller. Her gün aynı bitkileri toplamıyorum çünkü. Birçok farklı ve güzel yer biliyorum fakat birbirinden çok uzaktalar. Ayrıca yeniden toplayabileceğim boyuta ulaşmaları için onlara zaman da tanımalıyım. Güzel, güle güle. Yeniden merhaba simyacı. Civardaki köyün sakinleri onlara dehşete düşüren hortlakları avlamamı istedi. Görünüşe göre köye yakın bir yerde inleri var. Yok edebilmem için bir bomba ya da patlayıcı bir şeye ihtiyacım var. Ha. Şimdi ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Şöyle bir yukarıya çıkalım abi. Çık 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 çık. Attık bunu. Sonra alev çiçeğiyle bir sola gidelim. O bulutları bir açalım ya. Orada belki bir şeyler olabilir. Şunu da attık. Sonra bir tane alev çiçeği de şöyle at. Tamam. Şimdi rüzgar çiçeği. Ez onu. Ez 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 ez. Çok güzel. Sonra alev çanağı. Ez baba, bundayız. Aha, bir iksir bulduk. Da buna nasıl gideceğiz? Ha, bununla gideceğiz. Şimdi ez şunu. Tamam mı? Şunu bir tık yaklaştıralım. Şimdi suyu döksem ne olur? Aha. Ver küsküyü şimdi. Aha, patlayıcıyı bulduk. İşte bu be. Şimdi tarif kitabına gidelim. Ateş, buz, ışık, yıldırım.
Zehir. Şu zehiri sil abi. Zayıfmış zaten. Tamam mı? Tarifi kaydet. İksiri tamamla. Şimdi gel bakalım dayıcım. Senin çaren bende. Patlayıcıyı bulduk. Oo, şimdi biraz yapabiliyorum elbette ancak bence bu konuda profesyonellere güvenmek en makulü. Kaybedecek zamanım da yok ayrıca. Zaten boş vakitlerimi bayanlar ile geçirmeyi tercih ederim. Tamam. Gel şimdi pazarlık edelim. Başla. Evet, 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 evet. Ver bakalım 117'yi. Güzel para kırdık bundan ha. Selam simyacı. Bugün şehir muhafızları bazı haydutları pusuya düşürecek. Patlayıcı bir iksire ihtiyacım var. O pislikler kamp ateşinin etrafında otururken onları fırlatacağım. Tam yerine geldin kardeş. Al bakayım. Gel bir de seninle pazarlığa tutuşalım. Ver bakayım 127 altın. Oy, çok güzel oldu. Merhaba, kocam için bir uyku iksirine ihtiyacım var. Bu gece derin uyuması gerekiyor. Sevgilimi ve beni tüm para ve değerli eşyalarıyla gecenin bir yarısı kaybolurken Aa. Abla senin ağzın neler söylüyor ya? Senin ağzın neler söylüyor ya? Öf, ahlaksız bir işe sebep olacağız ama pek de yapacak bir şey yok açıkçası. Ez bakayım şunları. Ha. At. Şimdi benim nereye gitmem lazım? Oraya gitmem lazım. Ez su çiçeğine. At bir daha. Lan hiç o tarafa giden bir şey yok mu elimde ya su çiçeğinden başka? Vay anasına be. Vallahi yazık olacak su çiçeklerime. Tüh. Karı sevgilisine kaçacak diye bizim su çiçekleri bitecek be. Şimdi Şöyle bir karıştıralım mı? Karıştıralım bakalım. Aa, suyu dökünce o tarafa gidiyor. Şu mantardan az buçuk bir at bakayım. Tamam güzel. Ver küsküyü. İksiri tamamla. Al bakalım ablacığım. Yalnız 45 az. 45 az. Onu bir görüşelim seninle. 60 altınımı ver. Güle güle. Geceleri gezegenlere saldıran bir canavarı alt etmem istendi. Görünmez olduğunu söylüyorlar. Bunun doğru olup olmadığını bilmiyorum ancak görmemi sağlayacak bir iksir kullansam iyi olur. Sana ışık iksiri lazım. Gel bakalım. La ışık iksiri işte neyle göreceksin onu başka? Mana? Onu görmeni sağlayacak iksir. Allah Allah. Benim elimde şu an için böyle bir şey yok ya. Maalesef canımın ciğeri. Baş baş. Evet, bugün de bitirdik galiba. Şöyle çıkalım hemen bir uyuyalım. Uyu babacığım. Evet, nice. Bahçeye çık bakalım. Ama bugün pek de bir şey çıkmamış ya. Neyse. Gel bakalım dayı ne getirdin? Selamlar. Görüşmeyeli uzun zaman oldu simyacı. Alışveriş yapmak ister misin? Malları göster. Şunlarda bir indirim varmış. Efsunlu kağıt. O yüksekmiş ya. Evet, gel bir pazarlığa oturalım seninle.
Güzel, karlı anlaşma. Kendine iyi bak canım. Selam, köyümüzde hayvanlar hastalandı. Bir komşumuzun bir keçisi ve diğerinin bir koyunu öldü. Şimdi ise benim ineğim hasta oldu. Elinizde sevgili sığırımız daha iyi hissetmesine olacak bir şey var mı? Var. Şifa var. Efendim biz şifa dağıtıyoruz. Yani öyle büyücü falan dediklerine bakmayın bize. Nereden baksan amme hizmeti bizim. Ver 29 altını güle güle. Tilkiler tavuklarımı götürüyor. Bu gidişle bana yalnızca bir kümesiyle horoz kalacak. Etraftaki tilkiler için zehirli yem. Evet şimdi zehir yapacağız değil mi? Zehir de şuydu herhalde. Şimdi Terreira ile bir inelim aşağıya. Hemen akabinde de şunu bir at. Başka da oraya gidecek hiç yok ya. Şunu karıştırsana. Yukarıya çıkıyor. Ey Allah'ım ya. Ver küsküyü. Ver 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 ver. İksiri tamamla. Al abla sana zehir iksiri. Şimdi sen buna kaç kayme verebilirsin? Böyle iyi paralar vereceksin ama ben çok emek çekiyorum. Ver 34 al git hadi. Hadi güle güle. Selamlar. Yerel genel evin sahibi Madame Twerks bana gelip müşterilerini kendilerini özgür hissetmelerine ve iç canavarları uyandırmalarına yardımcı olacak nitelikte işletmesi için özel bir bira bulmamı istedi. Biram var ama şu iç canavarlar hakkında bilgim yok. Biramı daha vahşi hale getirecek bir şeyler var mı? Ne olabilir ki? Mana?
Hızlı büyüme. Daha vahşi. Allah Allah. Ne istiyorsan patlayıcı yapalım. Hadi güle güle. Dün şehir dışından gardiyanlar ve haydutlar arasında yoğun bir çatışma oldu. Çok sayıda yaralı vardı. Biz şifacılar tüm gece onlarla ilgilendik. Herkesi kurtarmayı başardık fakat çok fazla enerji harcadık. Bu yüzden büyük güçlerimi geri kazanmamı sağlayacak bir şeyler arıyorum. Evet, mana iksirim var abla. Sen şimdi büyüğünden şifa mı dağıt? Ver bakayım 34 altın, güle güle. Dayı senin şapkanda niye mantar var ya? Hoş değil mi bu? Bunlar özel mantarlar. İnsan kokularını alamaz. Ancak bunların kokusu vahşi hayvanları korkutur. Gençken ormana girmeden önce bu mantarlardan yerdim. Daha sonra şapkamda bunları büyütebileceğimi fark ettim. Evet dayı. Ne var elinde? Yeşil mantar ucuzlamış. Bu da ucuzlamış. Şu ucuzlardan alalım. Beşer tane. Gel bir de pazarlık edelim senden. Allah'ım denk getiremiyorum. Kör oldum, göremiyorum. Güzel. Karlı bir anlaşma oldu. Kendine iyi bak dayı. Selamlar. İstenmeyen kişilerden gizlenmemi sağlayacak bir iksir istiyorum. Zor bir görev lakin başaracağınıza eminim. Görünmezlik iksiri istiyor ağam. Yani. Şimdi... Dayı şimdilik yapamam ya. Köyümüz yöresel bir festivale hazırlanıyor. Dans, eğlence, yiyecek dağları olacak. Ayrıca kasabanın her yerine kutlama bitene kadar birkaç gün boyunca yanacak fenerler asmak istiyoruz. Var. Işık var.
Ver 25 altın güle güle. Ateş, zehir, buz onu alt edemez. Patlayıcı var. Ha? Gel böyle gel. Ver 130 altın. Hadi canım benim güle güle. Geçenlerde elime bir sandık geçti ancak çok karmaşık bir kilidi var. Balyoz onu ezemez diyor. O zaman ona bir patlayıcı hazırlayalım. Şimdi şöyle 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 şöyle. 130'dan yukarıya çıkmıyor zaten. Ver 130 altınımı. Hadi canım benim. Güzel. Bir günü daha bitirdik. Evet. Şimdi uyuyalım. Şimdi oyun kaydedildi lakin ben yine kendimi kaydedeceğim. Ondan sonra şöyle yapacağım. Ses ayarlarından şunu kapatacağım. Evet, çok sevgili YouTube, çok değerli oyun severler. Bugün Potion Craft oyunumuzdaki bu bölümümüzün sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz, değerli vaktinizden ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi ve sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Check the mic and make sure it sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.